Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere Sırat köprüsünden geçtik. Cehennem denen illetin ta göğsünü deldik geçtik.
Bu yolda dönenler oldu ama biz buradayız. Umarım hep de burada kalırız. O halde 8. bölüme hoş geldiniz. Şimdi kata ayarlıyoruz şöyle. Ateş getirelim bakalım şu kostümlere. Ben bunlara bir 15 lira ateş getireyim hemen. Geleyim kayda tekrar. Arasam gelmez. Arayınca da gelmiyor böyle. Aa, güzel geldi. Demek ki ağlamak gerekiyormuş. Şöyle yalandan bir kritik mritik bir şey gelir misin hocam? El fişimize de. 12 zeka 10 ok. 10 yarı 5 delici mi? Hı. Hadi la bir şöyle hadi bir yok ya. Şu 12 çeviri falan gelse de dururum belki ya. Çok emin değilim ama. 20 şeytan geldi aslında. Şeytan lazım ya işimize. Bunu değiştirmeyelim. Sürgün de lazım olacak. Bunu taktık. Güzel. Şunu da yere atalım. Şimdi birkaç item bakalım. Geleyim hemen ben kaydı tekrar. Bu arada aldığımız zırh vardı geçen bölümden. Bu 15 ateşliydi. Orklara giderken almıştık. 2 bölüm önceydi sanırım. İlerisini düşünerek almıştım. Güzel oldu. Bu da işimize yarayacak yakında.
Yavrum, biz bu işin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor imalatını yapıyoruz.
Arkadaşlar şimdi bende olan itemleri aldım ben. Bende bunlar var direkt. Artı 6, 10 kritik. 15 ateş, 5 delici. Vay be. Şu bileziğin anısı var arkadaşlar. Anısı var. Cumhuriyet'ten gelme. Meleğde <laughs> kullandığım bilezik. Şu bilezik benim. Güzel, bunu da takalım. Bir de niye takamıyorum ya? Aa, oyun gitmiş. Neyse gelir birazdan. Bir de böcekli tılsım bakıyorum. Bu tılsımımıza böcek yokmuş. Diğer bir katakomb çarlarıma bakayım ben. Böcekli tılsım varsa onu değiştirelim. Ateşin gücümüz var zaten sadece. 20-30 böcek almamız yeterli. Ben bir onu çözüp geleyim hemen. Vallahi arkadaşlar 10 böcek buldum. 10 böcek de yeter. Adam olana çok bile. Bir kata çıkalım bakalım. Çıkmadan önce de bir bakalım kaç ateşimiz var şöyle. 70-80 varsa yeterdir diye. Oo 85 simyasız bir de bu. 91. Oo hayli hayli yeter ya. Defansımız da 370. Ya seni
Sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya? Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım.
takılacağımız yere geldik. Şöyle birkaç da BK aldım orada. Umarım geçerler. Güzel. Ok yağmuru M2 oldu. Kıvılcım vuruşunun bir level'ı var. Ateşli ok. Yan. Neyse. O tavamızı şimdi başlatalım bakalım. Merak ediyorum açıkçası kaç vuracağımızı.
1200. İyi ya. Çok da kötü değil. Çok da iyi değil. Farmlarız diye burada tahmin ediyorum. 4 saat 51 dakikası var burada simyamızın. Ya bunu daha önce niye yapmadım bilmiyorum ama kor görevini yani niye önceden almamışız? Yani siz de keşke deseydiniz yorumlarda Mustafa kor görevini al falan diye. Şimdi burada çarımız kasılsın. 75 olmadan ara ara birkaç defa gösteririm ne var ne. Pazarımızda satış var mı orada bakalım. Yok. Pazarda satacak bir şey kalmadı ki gerçi. 2 tane GB'miz var. Bir korku maskemiz var. Bir ticaret için aldığımız kolyemiz var. Evet beyler, şimdi petimiz artış sağlayacak. Şu anda 7.2 HP'si var. Şöyle yedirelim bakalım. Hadi şöyle bir 0.8 daha falan artarsa bu arada 4 köşe oluruz zevkten. <laughs> Vallahi bir de 0.8 arttı. Sen süpersin ya pet.
Tezahürat istemez canım, teveccühlerinize layık olmaya çalışıyoruz.
Evet şimdi akşam oldu arkadaşlar. İşten geldim. Çarımız oyundan atmış. 62.5 anca olabilmiş. Yani bu kötü oldu açıkçası. Keşke oyundan atmasaydı. Neyse. Pazarımızda 47'lik satış var. Hedefimiz 75 olmaca. Devam. Şimdi sabah olmuş. Çar 67, 68 olmak üzere. Şimdi petimiz level atlayacak. Bunu bir arttıralım bakalım. Ya bu çok olacak ama vallahi şimdi bir 0.7, 0.8 tekrar süper olur ya. Tak 0.6 güzel. Yani 0.3'ten falan iyidir. 0.6. Arkadaşlar kıvılcım vuruşumuz 17'de master olmamıştı. Ona bir unutkanlık falan alalım. Çarımız da 69 2 küp. Şöyle bir tane aldık. Bakalım geçecek mi? Güzel, tekte geçirdik. Şimdi bunlara bir de beceri kitaplarını toparlayayım ben. Günleri, saatleri geldi, onları bir okuyalım. Şimdi bir okuyalım bakalım. Ok yağmurumuzu okuduk. Güzel geçti. Kıvılcım vuruşunu vurduk. Yandı. Ateşli oku vurduk. Yandı. Şimdi çarımızı tekrar yukarı götüreceğim. Aslında biraz bir altın suda kalsak mı almasak mı kararsızım. Çar biraz hızlı kasılsın. Şeyimizin saatine bakalım Bonsa'nın. 10 gün 20 saat. Yani bir 10 saat sonra falan olabilsek 10 gün 10 saat sürgünde kalacağız demektir. Neyse ben bir bakayım altın sudak fiyatlarına. Geleyim tekrar kayda. Kaska falan bir kase gelmiş arkadaşlar. 6 10'a çektim. Kolyeyi de 19 10'a düşürdüm. 133 emlikte bir satış var. Bunu da çektim. Barımıza bir won daha ekleyelim. Güzel, şimdi kata çıkacağım. Kasalım bakalım çarımızı. Biraz pelerin alayım ben. Elle kasalım. Çar kasmak da çok sıkıcıymış ya. Sadece pet level atlatırken kayda giriyoruz. 8.6 HP'miz var. Bakalım kaç HP olacak. Şunları yedirdiğimizde atlamaz büyük ihtimalle. Şunları da yedirdiğimizde atlamaz. Ama bunları yedirdiğimizde atlar. 8.6 HP var. 0304 artma be gülüm. Hadi be. Seni server'ın en elit peti ilan edeceğim yakında. Hadi. Tak.
Allah kahretsin.
Arkadaşlar çarımız 75 oldu. Valla bir won verdim, 74 32 XP kastırdım. Çünkü yaklaşık 3 gecedir atıyorum çarı otoya. Sabah kalkıyorum. 20-25 dakika geçmiş. Oyundan atmış çarı. Simya süresinden kontrol ediyorum. Sabah kalkıyorum, işe gideceğim. Bırakıyorum çarı, geliyorum işten. Çarı atmış. Şuna bakın yani, Bonsa'nın 8 gün 16 saat kalmış. Yaklaşık bir 3 gün harap oldu burada. Ama o 3 günü telafi edeceğiz. Nasılını sormayın. Vakti gelince görürsünüz. O zaman bir köye inelim. Sürgünlük eşyalarımızı ayarlayalım. Çıkalım bakalım ne var ne yok. Gel şöyle. Bizde olan itemler kolye. Şöyle ayakkabı var. 5 kritik 5 saldırı hızı. Bilezik var 6 şimşek 20 şeytan. Küpemiz var 20 şeytan. Kostümümüz var 20 şeytan. Elimiz zaten oyun veriyor. Bize şu an bir kalkan, bir kask, bir zırh, bir de kask kostüm ve zırh kostüm lazım.
Salonu da balkona katak mı lan he?
Evet arkadaşlar şöyle nerede şuydu sanırım. 3 won'dan 15 şimşek 1500 EP 15 ateş. Bir bu var. Bir de şu şekilde 2000 EP 15 şimşek var. Bilmiyorum aslında çift element şunu da alasım var. Ne yapsak ki ya?
O piti piti karamele sepeti terazi lastik cimnastik. Biz size geldik bitlendik dik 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 son.
Dersimiz matematik. Vallahi 15 şimşek 15 ateş 1500 EP'de karar kırdık. Çekelim bakalım bunu. Şöyle 2 won'a 15 şimşek bir kaskımız var. Bunu da çekelim arkadaşlar. Güzel. Bir şimdi kalkanımız kaldı ve kostümlerimiz. Arkadaşlar şöyle 15 şimşek 20 şeytan 20 ip üretimi kostümü de 1.5 bana çekiyoruz. Bunu da uzatırız.
Dedim oğlum.
Bir de zırh kostümü ayarladık mı bitti işimiz. Arkadaşlar şimdi şu kostümümüzü bir 15 şimşek getirelim. Tek eksiğimiz bu kaldı. Şöyle önce 2 efsun yapalım. Neyse getiririz bunu. Şu kostümümüzü bir aktaralım. Şöyle 15 şimşek 20 şeytan. Pardon şunu takmayalım. Diğer itemlerin yanına katalım. Buna ben bir 15 şimşek getireyim hemen gelelim kayda tekrar. Şöyle 15 şimşek 20 büyü hızı geldi arkadaşlar. Bu kostüm bu arada güzel oldu. Şamanımıza gider yani bu. Sürgünde bizim işimiz gittikten sonra. Gelmedi gelmedi, güzel geldi Efsun'da. Şu itemlerimizi giyelim hemen. Oranlarımıza da bakalım. Her şeyimizi taktık sanırım. Şöyle geliyoruz şeytanımıza.
80 şeytan kafi. Elle şeytan alamıyoruz zaten. Onun dışında şöyle geldik şimşeğimize. 93 şimşek var. Burada mitsi Grana'dan kaç geliyor? 6 da buradan 99. 99 şimşek gayet yeterli. Zaten yakut artı grana yapacağımız için. Ha, bu arada şunu da unutmayalım. Nerede o hesap? Bir saniye. O hesaba da bir girmem lazım. Aynen burada. Bir de kalkanı da yine kendi etkinlik çarımdan aktarıyorum. Sersem düz. Başka bir şey yok ekstradan. Bunu da ona geri verelim. Boş kalmasın o çar. Bu kalkanı da taktık şimdi. Defansımız 349. Kranımızı takalım. Yakutumuzun süresini uzatalım. Simya hiç mi yok ya? Allah Allah. Neyse gidince ETP görevinden düşürürüz. Ben bir sürgüne çıkayım. Sürgünde tekrar gireriz kayda. Evet arkadaşlar, şimdi kasılacağımız noktaya geldik şöyle. Yolda gelirken de dız bir tane şeytani pala buldum. Hemen aldım onu da. Şöyle ilk eldiven takmak istiyorum. Level kasmamız lazım zaten burada. Eldivenle bir bırakalım bakalım şöyle. Otağımızı da açtık. Simyamız açık. 3K vuruyoruz slotlara. İyi bence gayet. Öyle çok kötü değil. Şöyle mor iksiri de katalım. Eldivenli bir 3 saat bırakalım bakalım. 3 saatin sonunda ben geleyim kayda tekrar. Burada 60 tane kutsamamız, 20 tane de deniz kızı sandığımız var. Güzel. Evet arkadaşlar, eldivenin 1,5 saat var. Uyuyacağım şimdi birazdan. O yüzden eldiveni değiştirelim. Yenisini takayım. Bakalım itemler atmış. Ortalama silah pek yok sanırım. 13 ortalama. 19 ortalama. Güzel mama falan atmış ama artı sıfır olması sıkıntı biraz. Çiçekler de şöyle 25'erli olmuş. Şeftali çiçeğini de katalım. Şuraya onu da ayırayım ben. O halde sabah görüşürüz. 3 saatlik eldivenimizi taktık. Şunu da arkaya katalım. Size günaydın, bana iyi geceler. Ha? Arkadaşlar şimdi işten geldim. Dün gece çarı otoya kattıydım. Sabah kalktığımda elektrikler yoktu. Elektrikler olmayınca da mecbur işe gittim. Gelene kadar da şeydi. Çark kasılamadı haliyle. Simyanın 17 saati kalmış. 17-24 kaç yapar? 7 saat falan kasabilmiş aşağı yukarı. Allah'tan tüm envanterler dolmuş 7 saatte. Şöyle göstereyim. Çiçek 200'lü leylak falan filan olmuş. Onun dışında çok bir şey yok. 200'lü şeftali. Bunları bir gidelim pazara atalım hemen. Bu arada pazarımızda da satışımız olmuş. 6 won 157. Bunu bir çekelim şöyle 100 olarak. Barımıza da 7 won daha ekleyelim. Ben bunları bir pazara atıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, şöyle pazarımızı kurduk.
Fuziler çok düşmüş ya, 850k ama bir kişi çektiğinde 2 emlere 3 emlere kadar çıkıyor ama pazarımda yer yok yani, onları tutmak istemiyorum, o yüzden 850k'dan attım. Zırhları da toplayacağım bu arada, toplu bir şekilde basarız. Bir 50-60 tane artı 5 olunca basarız artık. Şu artı sıfırları da pete yedireceğim. Para etmiyor. 500-600k'dan atmaktansa. Yani gideceğinden de emin değiliz. Büyük ihtimalle de gitmeyecektir hatta. Başka yedirecek bir şey. Şunları da yedirelim. Ortalamalı bir silah alamamışız. O kötü. Çarımız da 76. 3 küp. 81 olduğunda şeyi de takacağız bu arada. Ne derler? Sırlar yüzünü. 81'de daha güzel drop alırız diye tahmin ediyorum. Onun dışında kutsama kağıdımız 76 olmuş. Başka bakıyorum. Deniz kızı sandığı bir tane atmış. 21 olmuş. Şimdi ben tekrar çıkartacağım çarımızı. Devam edelim. Unutuyoruz. Unutmadan da çarımızın da bir yolunu verelim. Zaten ork dişim vardı diye hatırlıyorum üzerimde. Aynen varmış. Şöyle vıdı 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 bir şeyler diyor. Bunlara geçelim. Şöyle ilk ork dişimizi verelim. Çürümüş dedi. Hay Allah belanı vermesin. Neyse, sıkıntı yok. Devam. Arkadaşlar zehirli okumuz da 17'de kalmıştı. Buna da bir unutkanlık çekelim. Yani 31 sayfa geldik. Daha yeni bir tane zehirli ok bulduk. Okuyalım bakalım. Umarım geçer tekte. Tak. Geçmedi. Neyse ben bunu bir master yapayım geleyim hemen. Ben 4 kitabımızı da aldım geldim. Şöyle zehirli ok okuduk. Yandı. Ok yağmuru. Yandı. Ateşli ok. Güzel. Ateşli ok. Bir BK sonra M3 olacak. Kıvılcım vuruşu M2. Güzel. Yani 4'te 2. %50 başarı oranı. Şimdi çarımızı ben sürgüne tekrar çıkartayım. Farm yerimize geldik arkadaşlar şimdi. Eldivenimizi takalım. Farmımıza başlayalım bakalım. Sabah elektrik <laughs> olur herhalde inşallah. Sabah geliriz tekrar kayda. Şimdi uyuyoruz. Çiçeklerimiz şu şekilde. Haydi bana hayırlı geceler.
İyi geceler yavşağım.
Eldivenin 51 dakikası kalmış. Çar oyundan atmış. Yeni soktum oyuna. Ya kafayı yiyeceğim. Katta yapıyordu bu sorunu. Sürgünde yapmaz bari dedik. Sürgünde de yapıyor. Client komple kapanıyor. Oyunlar atma vesaire değil. Neyse. Umarım biz işteyken atmaz. İş için çıkmadan önce envanterlerimi düzenledim arkadaşlar. Eldiven takmayı düşünmüyorum. Zaten 10 saat evde değilim. 10 saat her türlü dolar. Eldivene gerek yok o yüzden. Çiçekleri de biraz azalttım yani çok fazla ayırmışız.
Ben şu kahinleri de oynasak iyiymiş de şu an çok vaktim yok. Direkt çıkacağım. Geldiğimizde oynarız artık şu kahinleri de. Bunlar da yer kaplamaz. Arkadaşlar şimdi işten geldim. Çarımızı atmış oyundan. Şaşırtmadı gene Metin 2. En son giderken ben sadece artı 4 ve üstü mamaları toplasın demiştim. Güzel mama atmış. Şöyle ortalama silahlara bakalım. Çok da yok gibi açıkçası. Çiçekler nerede? Çiçekler. Güzel. Oo, leylak fullenmiş. Bayağı güzel olmuş leylakın fullenmesi. Çarımızda bir 81 olsaydı daha da güzel atar. Atar. Neyse birazdan çarı indiririz, orada bakarız. Pazarımızda satış var mı? 145 emlikte bir satış var pazarımızda. Böyle dolu dolu bir pazar kurdum arkadaşlar. Çiçekler 9.5 M, çan çiçeği, leylak, alpgül, şeftali 4M 400K falan. Şöyle çift slotluk silahlar 1M 700K, tek slotluklar 3M 200K. Kurduk bakalım pazarımızı. Haydi hayırlı satışlar. Tüy mantarı para etmiyormuş bu arada, bunu da atalım. Hiç yerde tutmanın bir alemi yok. Şimdi tekrar sürgüne çıkalım bakalım. Vallahi unutup gidiyorduk. Kitapları da aldım. Geldim. Aklımıza geldi son anda. Şöyle kitaplarımızı da okuduk. Kitabın son sayfası. Hepsini aynı anda okumuştum ben bunların. Allah Allah, neyse. Hangilerini okuyabilmişiz? Ateş Roklu Kıvılcım Vuruşu. Tekrar bastık. Neyse birazdan bekleyelim, sürgünde okuruz bakalım. Şimdi farm yerimize geldik arkadaşlar. Şöyle otağımızı başlatalım. Yakutumuz falan patlamış. Bunu bir uzatalım şöyle sizlerle. Orada yolda gelirken de iki tane siyam artı 4 buldum. Güzel <laughs> dız. %5 gelince böyle anama sövmüş gibi hissediyorum ya oyun. Vallahi yapma ya. Güzel 20 saatlik granamız. 13 saat 12 dakikada yakutumuz var. Pazarımızda da bu arada satış oldu ben daha yoldan gelirken. Şu an var mı diye baktım, yokmuş. C attım çünkü CH2 geçtim. CH1 boştu. Ya, doluydu. Güzel, şunları bir okuyalım. Güzel, kıvılcım vuruşu geçti. Ateşli ok kitabın son sayfasındayım diyor. Neyse birazdan tekrar şey yaparız, okuruz bunu da. Tarot setlerini oynayacağım. Çok yer kaplıyor. Orada 5 gün 23 saat kalmış. Bu da bir tık sıkıntı. Çünkü daha kahin çarlarım falan var. Diğer video ile alakalı. Onlara oynamadım bile. Of of neyse. Gelen dert çekilir. Şimdi ben bunları bir oynayıp geleyim. Kaç set var? 5, 10, 15, 20, 25, 26, 27 setimiz var. 158 jetonumuz var. Ben bunları bir oynayıp geleyim dediğim gibi. Tarotlar oynadım arkadaşlar ben. Şöyle 292 jetonumuz oldu. Bununla da altınlarımızı alalım.
Kaç tane yapıyor? 4 tane. Güzel. Bunu arka sayfaya kaldıralım. Nereye katsak, nereye katsak. Şimdi uyuyacağım. Şu artı sıfır silahları kapatayım uyumadan önce. Uyurken artı sıfırları kapatıyorum. Pazarımızda satış olmuş mu? 182 M olmuş. Güzel. Şimdi ben uyuyacağım. Sabah görüşürüz. Çiçek birer 200 olmuş aşağı yukarı. Sadece artı 4 toplattırdığım için sadece çakır kuşu düşüyor. Evet arkadaşlar, şimdi işten geldim. Çarımızı atmıştı. Bir duş falan alana kadar çarı otoya tekrar geri kattım. Yakut'un 8 saati var. Yaklaşık 5-5,5 saat falan oyunda kalmış. Sonrasında düşmüş. Envanterimiz full artı full dolmuş. Yaklaşık da ikişer, ikişer buçuk pakette çiçeğimiz olmuş. Şimdi bir inelim bakalım. Bunları pazarımıza ekleyelim. Bu arada pazarımızda da satışı varmış öyle. 339 emlikte bir satışı var. Her şeyimiz gitmiş, güzel. Gidip bir bunları pazara kuralım hemen. Arkadaşlar şimdi geldim pazara. Envanterimizi şöyle boşalttık. Pazarımıza ekledik her şeyi. Şöyle tek slotlara 2800'den, tek slotların artı 5'lerini 3.5M'den, çift slotlara da 1M 700K'dan. Kurduk bakalım pazarımızı. Bol satışlar. Şu parayı da üzerimize alalım. 3 won daha ekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi işten geldim. Erkenciydim. Bugün biraz erken geldim. Dün gece en son çarımız otodaydı. Sabah kalktığımda da bakımdan dolayı oyuna giremedim işe gidene kadar. O yüzden bayağı bir yaklaşık bir 10 saattir falan giremiyorum oyuna. 10 saattir kasılmıyor çar. Envanter ağzına kadar dolmuş. 1, 2, 3, 3'er pakette çiçek kasmış. Şöyle bir de pazarımıza bakalım. 183 örnekte bir satış var. Güzel, bunu alalım üzerimize. 2 won daha ekleyelim barımıza. Evet arkadaşlar, şöyle pazarımı düzenledim ben. Çiçekler 8M. Leyla şeftali çiçeği çok düşmüş ya. 6.5M'den satıyordum geçen gün. Şu an 4M'e kadar düşmüş. Alp gülleri hala aynı. Çan çiçekleri de o civarlarda. Kurduk bakalım pazarımızı. Bol satışlar bize. Şimdi zırhları aldım geldim. 53 tane artı 5 ET'miz var. Bunları ben bir hemen artı 6 yapıp geleyim. Zırhlarımızı artı 6'ya attık. Şöyle 20 burada. 7 burada. Totalde 27 tane geçti 53 taneden. Yaklaşık bir %48 geçirme oranına sahip. Hatta bir saniye 53 vardı. %51 geçirme oranına sahip. Şöyle ilkini vurduk artık diye diye geçti. Güzel. Oyun bozuldu herhalde arkadaşlar. Yani 20'de 0 alacağız herhalde bu gidişle. Evet. 11 oldu. 13, 12 oldu.
Bir tane aldık güzel. Bu taraftaki 20'liden. Şaka gibi. Bu zırhın geçme olasılığı bu kadar düşük müydü ya? Yüksek beklemiyorum illa ki ben de ama yani bu kadar da düşük beklemiyordum şahsen. Bir 27 taneden en azından bir 10 tane alırız diyordum. %33 başarı şansı yapardı o da. Yani 5 tane anca alabildik. Bu da yani %19 falan oluyor geçirme şansı herhalde aşağı yukarı. Şöyle birlikte vuralım. Birincisi yandı. İkincisi yandı. Üçüncüsü yandı. Bir tane aldık. Bir tane daha aldık. Korkanın çocuğu olmaz dedik, vurduk. Korkanın çocuğu olmaz dedik, vurduk, yandı. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bazen de zarar oluyor işte. Buradan bir pivon düşeceğiz. <laughs> Pivon bir zararımız var. Geçse güzel olurdu. 7-8 won'a satardık. 10 won'a efsunları satılıyordu çünkü. Burada kahin fiyatları da şu şekilde. Bizde burada 4 var. Hatta 2 tur oynasak bir set daha gelir. 5 olur. Önümüzdeki günlerde de bir tane alsak 6 tane falan alabiliyoruz aşağı yukarı. Kahin bitimine doğru da bunlar bir 3 won'a çıkar. Güzel, buradan da bir 18 won kadar gelir aşağı yukarı. Güzel, aşağıdan da satışlarımız oluyor.
Vergi ödüyorsun.
Evet arkadaşlar, ufaktan da videonun sonuna doğru gelelim. Bonsa'nın gününü göstereyim sizlere. 3 gün 17 saat var. Yaklaşık bir 3 gün katta heder ettik Bonsa'mızı. Ama olsun, bunun için bir çözümüm olduğunu söylemiştim. Çözümüm şu arkadaşlar. Bende Karlı Öndesi var 3 günlük. Cumhuriyet'ten geçtiği için uçar. 3 gün buradan bir telafi edebiliyoruz o şeyi. O 3 gün oradan kapatabiliyoruz. Şimdi ek bir bilgi geçeyim. Bu videomuz final bölümünden önceki son video. Bir sonraki videomuz artık final olacak. Yağma ile alakalı bir videomuz kalmayacak artık. Ondan sonrasına gelelim. Yağmadan sonra normal haftalık videolara geçmek istiyorum. Şamanımızla alakalı. Zaten bu serinin sonundan sonra Hydra'ya hazırlayacağız bu çarı. Bu çarımız da artık o seriye dahil olacak. İzleyen herkese şimdiden teşekkürler. O halde final bölümünde görüşmek üzere. Esen kalın.